Görüyorsan zaten.
Çantanda ne var?
Kenara alalım bakalım mı? Ben bilgi vereceğim. Dur çıkar. Gel gidelim.
Kimlik var mı kimlik? Siz e...
Hayır, sıkıldın mı? Bir derdin mi var?
Kafayı yemiş ya.
Ellerini bir çıkart bakayım. Hadi çıkart ellerini. Dur lan, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tamam, tamam. Ben var.
Paranı al dostum. Yok konuşmadım. Almasın ya bırak.
Şey ya normal değil. Burada yazan İzmir'den gelmiş. İzmir'den gelmiş abi.
O kredi kartlarında bak isim ne yazıyor ya. Evet. Onları yer, hadi arada yalan gidecek yerler. Bak ara otobüsün hepsinde yok. Nerede?
Siz mi aradınız yüz elli beşi?
Ben aradım, bak, baktım duruyor burada.
Peki nasıl ilginizi çekti sizin? Ne kadardan beri duruyor?
Ama Musunuz duruyor.
Ne kadardan beri duruyor?
Ben orada oturuyorum, baktım duruyor, ben de dikkatimi çektim. Yani polislere yönelik bir şey mi yapacak, bir şey mi yapacak o yüzden. Yani terör, bomba olur, bir şey olur.
Yani yüz elli beşi siz aradınız.
Evet dedim, bomba falan atar.
Peki ne kadar beklediğini biliyor musunuz?
Ben bir saattir oturuyorum, bir saattir bu burada ya.
Öyle duruyor.
Duruyor evet.
Peki. Sessiz bir şekilde protesto ediyorsunuz. Ee, tepkiniz ne efendim acaba? Sadece bunu söylerseniz.
Her şey ortada ve insanları Taksim'e sokmuyorlar.
İnsanları Taksim'e sokmadıkları için şu anda bu şekilde uzun bir süredir bu şekilde duruyorsunuz. Doğru mudur efendim? Ve ne kadar daha durmayı düşünüyorsunuz?
Peki teşekkür ederim Erdem Bey. Çok sağ olun.
Garantinin oraya doğru. Bu eylemi yapan arkadaşımıza lütfen. Arkadaşlar lütfen eylemi yapan arkadaşımızın kararına saygı duyalım. Arkada çevik kuvvet birikiyor anıtın orada. Rica ediyorum hepinizden. Yoksa burayı dağıtacaklar, gözaltına alacaklar. Rica ediyorum.
Ve ardından sosyal madde yap baştan madde <clears throat> kayıtlı mısın? Şu anda biri gösteriyor. Taksim Meydanı'nda oldukça ilginç bir eyleme sahne oluyor.